Evet gençler, hepinize merhabalar diliyorum. Endokrin Sistem iki videosuyla karşınızdayız. Bu videonun öncesinde kazanım değerlendirme yapmayacağız. Çünkü bir önceki videoda endokrin sisteminin kazanım değerlendirmesini yaptık. Eğer bu ünitenin ya da ünite demeyeyim, bu konunun kazanım değerlendirmesini istiyorsanız bir önceki videoda, yani sanırım beşinci derse gidip videonun başındaki kazanım ve müfredat değerlendirme kısmına tıklayarak ulaşabilirsiniz. Evet, reklamlar bitti. Derse devam edelim arkadaşlar. Evet, tiroid bezinde kalmıştık. Hipofiz bezini bitirmiştik. Hipotalamusu bitirmiştik. Ee, ve hormonal yapısını bitirmiştik. Geldi tiroid bezi. Tiroid bezi şurada bakın arkadaşlar. Şu boğaz kısmında bulunan bir bez. Kendisi arkadaşlar iki tane hormon salgılıyor. Hocam kimdir bu hormonlar? Bu hormonlardan birisi tiroksin, birisi kalsitonin. Tiroksin hormonuyla başlayalım. Tiroksin hormonu bizim motorumuzun ne kadar hızlı çalışacağını, ne kadar yavaş çalışacağını belirleyen hormon. Bizim motorumuz kim? Bizim motorumuz metabolizma arkadaşlar. Metabolizmamızın hızını belirleyen hormonun adı tiroksin hormonu. Tiroksin hormonunun salgılanmasını kontrol eden ise T S H hormonu. Hocam T S H hormonu nedir? T S H hormonu hipofizden salgılanan ve tiroidden tiroksin hormonu salgılanmasını uyaran hormondur. Tabii ki hipofizi de hipotalamus uyarıyor. Hipotalamus hangisiyle uyarıyor? Hipotalamus da tirotropin denilen salgılatıcı faktör, yani T R H ile hipofiz, e, hipofiz uyarıyor. Hipofizi T S H salgılıyor. Yani tiroksin hormonunun salgılanması hipotalamus ve hipofizin kontrolünde. Metabolizma hızının ayarlanması da hipotalamus, hipofiz ve tiroksin hormonlarının, tiroksin, e, salgılanan tiroid bezinin kontrolü altında diyebiliriz arkadaşlar. Hücrelerimizin metabolizma hızını ayarlanmasında görevlidir. Yani kısacası benim hücrelerim ne kadar enerji harcayacak, ne kadar hazırlan. Yani arabanın şanzımanı veya arabanın vitesi gibi düşünün yani. Kaçta gideceğiz? yüzde mi gideceğiz? yüz yirmide mi gideceğiz? Mesela ben halı saha maçı yaparken yüz elli yüz altmışa gitmesi lazım. Ama ben normal yürürken kırkta otuzda da gitse olur. İşte bunu ayarlayan tiroksin hormonu. Kışın nasıl olacak? Yazın nasıl olacak? İşte bunların hepsini tiroksin hormonu sayesinde tiroid bezini uyaran hipotalamus hipofiz belirliyor arkadaşlar. Yapısında iyot var. Bu sebeple iyot eksikliğinde tiroid bezi büyümeye başlıyor ve basit guatr dediğimiz bir hastalık ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tabii ki metabolizma hızıyla alakalı olduğu için kan basıncı, kalp atış hızı, işte kas gerginliği gibi mevzuların da düzeyini ayarlar. Sonuçta metabolizma hızı, kas gerginliği bağlantılı diyebiliriz. Yine kan basıncı, mesela ben soluk soluğa kalıyorum değil mi metabolizmam hızlanınca? Bunların hepsi yine tiroksin hormonu sayesindedir. Yine sindirim ve üreme ile ilgili işlevleri de bellidir ki zaten tiroksin hormonunun yetişme çağında az salgılanması kısırlığa bile sebep olabiliyor arkadaşlar. Normal büyüme arkadaşlar, gelişme ve sinirsel gelişim için gereklidir.
Ki zaten eksik salgılandığında arkadaşlar, eksik salgılandığında mesela cücelik meydana geliyor. Eksik salgılandığında mesela zeka geriliği meydana geliyor. Sebepleri bu. Niye? Sinirsel denetimde görevli. Niye? Normal büyümede görevli. Bu yüzden tıpkı S T H hormonu gibi eksik salgılandığında e, cüceliğe sebep oluyor. Ama S T H zeka geriliğine sebep olmuyor. Tiroksin zeka geriliğine sebep oluyor arkadaşlar diyoruz. Evet, devam edelim arkadaşlar. Mesela burada amino asit alımını ve protein sentezini hızlandırır. Neden? Yine metabolizmayla, yine yapımla alakalı bir durum söz konusu. Peki kandaki tiroksin düzeyi nasıl ayarlanıyor? Kandaki tiroksin düzeyini üç tane hormon ayarlıyor. üç tane bez ayarlıyor. Hipotalamus, hipofiz ve tiroid. Tekrar ediyorum, kandaki tiroksin düzeyini hipotalamus, hipofiz ve tiroksin ayarlıyor. üç tane bez ayarlıyor arkadaşlar. Nasıl ayarlıyor? Mesela vücut sıcaklığımız düşünce o kan sıcaklığı düşüyor ve hipotalamus uyarılıyor. Hipotalamus uyarıldıktan sonra hipotalamus tirotropin denilen salgılatıcı faktör T R H salgılıyor. O da hipofizin ön lobunu uyarıyor ve hipofizin ön lobundan T S H salgılıyor. T S H gidiyor arkadaşlar, tiroid bezini etki ediyor ve tiroid bezi de tiroksin hormonu salgılıyor. Tiroksin hormonu arttıkça da metabolizma hı-, arkadaşlar hızlanıyor ve vücut sıcaklığı artıyor. Mesela vücut sıcaklığı düştüğünde tiroksin hormonu artar. Vücut sıcaklığı yükseldiğinde tiroksin hormonu azalır. Tam ters düşünelim arkadaşlar. Bu tiroksin artışı hipotalamustan T R H ve hipofizden de T S H salgısı sayesinde gerçekleşiyor. Eğer tiroksin kanda belli bir seviyeye ulaşırsa T R H ve T S H'ın salgısını engeller. Biz buna ne diyoruz? Negatif geri bildirim diyoruz. Bakın burada var arkadaşlar. Dikkatli bakarsak eğer. Bakın. Şimdi hipotalamustan T R H salgılandı. T R H. T R H hipofizin ön lobunu uyardı. Hipofizin ön lobundan arkadaşlar T S H salgılandı. T S H tiroid bezini uyardı. Tiroid bezi tiroksin salgıladı. Tiroksin kanda belli bir miktarın üzerine çıktığında hipotalamus ve hipofizi uyararak bunların T S H ve T R H salgılanmasını engelleyecek. Buna da ne deniyor arkadaşlar? Negatif geri bildirim veya negatif feedback deniyor. Bu iyi bir şeydir. Çünkü tiroksin fazla salgılanırsa bu bir hastalıktır arkadaşlar. Evet, devam edelim. Tiroksine bağlı hastalıklara bakalım arkadaşlar. Hipertiroidizme bakalım. Hipertiroidizm. Ne demek hocam hipertiroidizm? Tiroksin hormonunun fazla salgılanması. Tiroksin hormonunun fazla salgılanması. Hiper. Çok demek arkadaşlar. Sebebi ne olabilir? Sebebi bağışıklık sistemimizin ürettiği antikorların T S H reseptörlerine bağlanması. Yani kısacası aslında hipertiroidizm bir otoimmün hastalıktır. Otoimmün hastalık nedir? Otoimmün hastalık bağışıklık sistemimizin kendisine zarar, vücuda zarar vermesi demektir. E burada da bağışıklık sisteminin ürettiği antikorlar T S H res-, T S H reseptörlerine bağlandığı için arkadaşlar ne oluyor? Tiroksin, e, sevgili arkadaşlar, e, fazla salgılanıyor. Çünkü T S H, e, reseptörleri bağlandığı için tiroksin T S H'a bağlanamıyor ve T S H'ın, e, tiroid bezini uyarması engellenemiyor arkadaşlar. Ve neticede tiroksin hormonu daha da hızlanıyor. Daha da hızlanıyor.
İşte bunun sebebi ne oluyor? Metabolizma gereksiz yere hızlanıyor. İşte hararet yapar ya arabalar fazla çalışırsa, çok bas sıkarsın arabayı. Aynı mantık. Sen eğer tiroid bezini çok zorlarsan vücut sıcaklığını yükseliyor, aşırı terleme oluyor, kilo kaybı çünkü doğru, durduk yere metabolizman hızlıyor. Sinirli oluyorsun, yüksek kan basıncı oluyor. Bunlar hep nedir arkadaşlar? Sıkıntılı mevzular. Allah muhafaza diyoruz. En yaygın görülen tipi ise arkadaşlar e, Graves'tir. Tekrar ediyorum, en yaygın görülen Graves'tir. Graves'in ise en tipik, tipik belirtisi ise gözün dışarı doğru çıkmasıdır arkadaşlar. Düşünün yani ne kadar. Gözün dışarı çıkmasının sebebi de bu gözün yan taraflarında sıvı artışı oluyormuş. O, o artan sıvı da gözün böyle dışarıya pıt diye arkadaşlar çıkmasına sebep oluyormuş diyoruz. Başka tiroide bağlı, tiroksine bağlı hastalıklara bakalım. Kretenizm. Kretenizm özellikle e, çocuklarda görülüyor arkadaşlar. Gebelik döneminde ve bebeklik döneminde arkadaşlar, yine çocukluk döneminde yani yetişme çağına doğru giderken arkadaşlar tiroksin yetersizliği çocuklarda boy kısalığına, çocuklarda boy kısalığına ve zihinsel geriliğe yol açıyor arkadaşlar. Kötü bir şey bu da, yine Allah muhafaza diyelim. Guatr hastalığına geldik. Guatr hastalığı ise direkt basit guatr, iyot eksikliğine bağlı olarak ortaya çıkıyor. İyot eksikliğine bağlı olarak tiroksin yeterince üretilemiyor. Tiroksin yeterince üretilemeyince de arkadaşlar sürekli T S H salgılanıyor. T S H sürekli salgılanınca da tiroid bezi arkadaşlar büyüme yolunu seçiyor ve kocaman oluyor böyle boğaz. Buna basit guatr da deniyor arkadaşlar. Evet, tiroksin mevzusunu bitirdik. Geldik tiroid bezinden salgılanan kalsitonine arkadaşlar. Kalsitonine giriş yapmadan önce bir kısaltmamız var. Mesela kalsitonin ilk iki harfi K. K, K, K. Ne demek arkadaşlar? Kandan kemiğe kalsiyum. Yani kısacası kalsitonin kandaki kalsiyum miktarını ne yapar? Kandaki kalsiyum miktarını azaltır. Tekrar ediyorum arkadaşlar. Kalsitonin kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlıyor. Dolayısıyla kandaki kalsiyum ne oluyor sevgili arkadaşlar? Kandaki kalsiyum azalıyor. O zaman bizim kalsitonin amacımız ne? Kandaki kalsiyumu azaltmak. Bunu nasıl yapabiliriz arkadaşlar? Kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlarız. Bağırsaklardan kalsiyum geri emilimini azaltırız. Veya böbreklerden kalsiyum geri emilimini azaltırız. Bu sayede ne olur arkadaşlar? Kandaki kalsiyumu azaltmış oluruz. Demek ki kalsitoninde amaç neymiş? Kandaki kalsiyumu normal düzeye indirmek. Demek ki normal düzeyin üstüne çıkmış arkadaşlar. Evet. Peki kalsitonin kimle birlikte çalışıyor? Kalsitonin paratormon hormonu ile birlikte antagonist bir hormon arkadaşlar. Antagonist ne demekmiş arkadaşlar? Antagonist. Eğer iki hormon zıt etki yapıyorsa biz bunlara antagonist diyoruz. Örnekleri kimler? Paratormonla kalsitonin, insülinle glukagon, asetilkolinle e, adrenalin e, zıt, birbirine zıt çalışan antagonist hormonlardır. Paratormonla birlikte zıt çalışıyor. Bu arada kalsitonin salgılanmasında hipofiz bezinin bir dahli yoktur arkadaşlar. Direkt tiroid bezinin kendisiyle alakalı bir durumdur. Peki ne zaman salgılanacak hocam kalsitonin? Kanda kalsiyum normal değerin üzerine çıktığında. Çünkü amacımız ne? Kalsiyumu azaltmak ya. Kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlıyor.
Bir görevi bu arkadaşlar. Farklı bir renkle yapalım. Kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlıyor. Tek görevi bu mu? Tabii ki hayır arkadaşlar. Kalsiyumun kemiklere geçmesini sağlar. Yine böbreklerden geri emilimini azaltır. Kimle birlikte? Fosfatla birlikte kalsiyum böbrekten geri emilimini azaltıyor. Ayrıca da bağırsaklardan kalsiyum emilimini de azaltıyor ve neticede kanda kalsiyum miktarı azalmış oluyor. Bunun antagonisti olan paratormona gelelim. Paratormonu kim salgılıyor? Paratormonu tiroid bezinin üzerinde nokta halinde bulunan dört beş dört parçayı zannedersem paratiroid bezi yapıyor. Paratiroid bezinin kısaltması ne arkadaşlar? K K K. Bu sefer kemikten kana kalsiyum, kandaki kalsiyumu ne yapacağız? Arttıracağız. Bak burada paratormonun görevi neymiş? Kandaki kalsiyumu arttıracak. Arttıracağız arkadaşlar. Kanda kalsiyumu nasıl arttıracağız? Bunun çeşitli yolları var. Mesela birinci yolu nedir arkadaşlar? Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlamak. Bu birinci yol arkadaşlar. Bu ne yapar? E, kalsiyumun e, artmasını sağlayabilir arkadaşlar kanda. Başka böbreklerden kalsiyum geri emilimini arttırabiliriz. Başka ne yapılabilir arkadaşlar? Ee, yine kemikten kana fosfat geçişini de sağlıyor. Çünkü kalsiyum fosfat e, birlikte bulunuyor kemikte. Kalsiyumla fosfatı parçaladığı için arkadaşlar kalsiyumla fosfat birlikte kana geçiyor. Yani kısacası paratormonun etkisiyle kanda kalsiyumla birlikte fosfatın da miktarı artıyor. Tekrar ediyorum arkadaşlar. E, paratormonun görevi nedir? Paratormonun görevi kandaki kalsiyumu arttırmak. Kanda kalsiyumu nasıl arttırsın? bir. Kemikten kana kalsiyum geçişini sağlarsın. iki. İdrar yollarındaki o böbreklerden kalsiyum geri emilimini arttırırsın. üç. E, sindirim sisteminde bağırsaklardan kalsiyum emilimini arttırırsın. Bu üç olay e, kandaki kalsiyum miktarını arttırır. Demek ki paratiroid bezinden salgılanan paratormon kandaki kalsiyum miktarı normal değerin altına düştüğünde salgılanıyor. Ayrıca burada ekstra bir bilgimiz var. Ekstra bilgi nedir? Böbreklerde aktif D vitamini oluşumunda etkilidir diyor arkadaşlar. Yani e, derimizde güneş ışınlarıyla oluşan provitamin D böbrek ve karaciğerde gerçek aktif D vitamine dönüşüyor. İşte D vitaminin aktif D vitamine dönüşümünde arkadaşlar paratormon hormon görev alıyor. Aktif D vitamini de bağırsaklardan kalsiyumun geri emilimini sağlar diyoruz. Bu iki hormonla alakalı çok soru göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Bakın burada da şekil itibariyle göstermişiz. Ee, işte kalsitonin ne yaptığını, paratormonun ne yaptığını e, P D F'nin alttaki P D F'dekinden indirerek arkadaşlar bunlara daha fazla çalışabilirsiniz. Bakalım burada notlarımız var. Birinci notumuzda ne demişiz? Birinci notumuzda demişiz ki paratormon salgısının yetersiz olması durumunda, yani kana kalsiyum daha az geçecek arkadaşlar. Kanda kalsiyum oranı düşer. Kalsiyum azlığı tetani hastalığı. Ne alakası var tetani ile? Kasların kasılmasında kalsiyum minerali çok önemlidir. Aktin ve miyozin arasında kalsiyum birikerek A T P az enzimini aktifleştirir ve aktin miyozin ipliklerin kaymasını sağlar. Eğer kanda kalsiyum azalırsa kaslarda da kalsiyum azalır. Neticede kaslarda kalsiyum azalınca da kaslara ağrılı kramplar girer. Buna tetani denir. Paratormonun bir diğer notuna bakalım. Paratormonun fazla salgılanması durumunda kemik ve kaslardaki kalsiyum kana geçer.
Kemik ve kaslarda kalsiyum kana geçince ne olur? Hem kas hem de kemikler zayıflar değil mi? Azalır arkadaşlar kalsiyum. Kanda artan kalsiyum böbreklere taşınır ve böbreklerde fosfat iyonlarıyla birleşerek kalsiyum fosfat taşlarına, yani böbrek taşlarına sebep olur. Demek ki paratormonun fazla salgılanması böbrek taşlarına sebep olabiliyormuş dedikten sonra bu videoyu da burada bitireceğiz ve üçüncü videoda görüşmek üzere arkadaşlar.